Merhaba arkadaşlar, kanalımızda yeni videomuzdan herkesi selamlıyoruz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için İçimizden Biri dizisiyle ilgili yeni kareler sunmaya devam ediyoruz. Set çekimleri devam eden İçimizden Biri dizisinden başrol oyuncuları Özge Yağız ve Bora Akkaş'tan yeni fotoğraflar gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Yeni bölüme özel fotoğraflar izleyiciler için paylaşıldı. Buyurun gelen kareleri sizler de izleyin. İyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.